Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncakları seçeceğiz, sonra da Brawl Stars oynayacağız. Değil mi? Anne.
İstediğini oynayabilirsin oğlum.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bir de benim ne kadar zıpladığımı, yani ip atladığımı sayın.
Bir de Brawl Stars. Dökeyim mi anne?
Dök dök.
Dök oğlum.
Ay arkamda şey var.
Ay.
Buraya dokunuyor ya.
Bunu buraya koyak. Paçona, tutina. Neyse bunu da buraya koyalım.
Aliyiz.
Çolina, dodina, çamuruna. Tositi. Hadi bakayım. Ben Brawl Stars oynayacağım değil mi? Ben şimdi bu silahı bıraktım.
Daha uzun bir alan
Buraya tırmanmaya çalışacağım. Ama ben GTA 5'i de oynuyorum.
Ali'si git.
Benim silah dönüşebiliyor.
Ben gidelim. Hadi hadi. Arkadaşlar biz film gibi yapacağız.
Ben şu anda Iron Man'im değil mi?
O yüzden de sizinle çok konuşamayacağız. Yürü yürü. Arkadaşlar ormanda gidiyoruz.
Ben şimdi Brawl Stars'taki Iron Man'im.
Yürü. Yürü yürü. Adamlar bizim arkamızda. Yürü Iron Man. Iron Man, ben zıplayarak yürümek istiyorum. Iron Man.
Olamaz. Ben ölümsüzüm. Tamam mı?
Iron Man buradan çok korkuyorum. Ve buradan bak ne yapacağım Iron Man. Hadi gel birlikte oynayalım Ali Aras. Ali Aras. Gel hadi oynayalım.
Neyse sniper'ı bıraktım ben. Ha! Of, olamaz. Kafama değil dostum.
Ali Aras. Ya bu bir yerleri değiyor.
Teslim olun. Ben polis.
Evet ben ormandayım. Ali Aras ben ormandayım. Spor yapıyorum. Hemen küçük bir sporluk.
Olamaz. Enerjim bitti galiba. Fokus pokus abrakadabra. Enerjiler gelsin.
Aa Ali Aras şöyle bir şey olmuş. Ali Aras ben her zıpladığımda senin gücün yerine geliyormuş, tamam mı? Yani enerjin doluyormuş. Hadi bakalım. Kaça kadar zıplayayım anne?
<laughs> İstediğin kadar zıpla.
Ben 10'a kadar zıpladıktan sonra Ali Aras'ın enerjisi dolsun. Ali dur. Ondan sonra dolacak. Ne oluyor? Kaçta kaldık? 3.
Ben Brawl Stars Iron, tamam mı?
4. Ali bir dur. 4.
4.
Bence zıplamayı bırak, oyuncaklarınla oyna biraz.
Evet Ayaz, hadi gel oynayalım birazcık.
Evet. Zaten aşağıda komşu var. <laughs>
<laughs> Aşağıda komşu var. Aferin oğluma. Bak, komşu var diyor, kendisi zıplıyor.
Neyse. Ben şimdi PUBG oynayacağım.
Canlar çok sakarım.
T. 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 Ni. Ni.
Bakın şimdi 5 dakika. Ha?
Şimdi polis olduk.
Ali Aras bayağı dağıttım.
Ben yapboza dönüştüm.
Hazır mısın Ali Aras? Oyun oynayacağız. Boş ver. <laughs>
Elin arada mı kaldı?
Açılmıyor ki, Ali Aras kapatmış.
Olmaz.
Oyuncaklarınızla biraz oynayın kızım.
Tamam. Ali Aras hadi gel.
Aa, olamaz. Benim karnemi buldum anne.
Ali Aras bak ben şimdi
Anne benim karnemi buldum.
Aa ne güzel.
Ali Aras bak, bu çocuk küçük çocuk, ben de normal bir insanım.
Aferin oğluma.
Karnemi buraya koyayım.
Sen ormanda kaybolmuşsun.
Koyayım.
Bu da benim tırım. Bu da çocuk, tamam mı? Ben böyle yolda gidiyorum, sen ormandasın. Ben seni görüyorum. Uzaktan izliyorum. Sen
Ben Iron Man'mişim, bir de sen benden korkmuyormuşsun, tamam mı? Çünkü ben kahramanım.
Süpermen, sen hareketlerini yapıyorsun, tamam mı? Ben şey yapıyorum. <gasps> O da kim çocuğum? Hemen saklanmamız lazım. Arabayı şu kenara çekelim.
Ben bir tane adam vuruyormuşum.
Birazcık daha hızlı şuraya park edelim.
Ben bir tane hırsızı vuruyormuşum, tamam mı?
Ay, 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 arabayı şuraya park edelim.
Ay ay. Olamaz, bunu uzağa fırlattım.
Ay, oh tamam, arabayı park ettik çocuğum, gel. Gel, arabayı buraya park ettik.
Şimdi
Çabuk biz de kurtulalım. Allah geliyor yanımda. Hemen buraya saklanalım.
ben kahraman Iron Man. Ben kahramanım ya.
Hemen kaçmam lazım. Git bakalım. Ah!
Ben kahramanım dedim.
Üste çıkmam lazım. Hemen buraya tırmanmam lazım.
Ben onları lazer yapmışım, tamam mı? Ama onlar ölmemiş.
Hemen kaçmam.
Çünkü bu benim ölümsüz lazerim. Bu da benim ölümlü lazerim.
Aa, bu da ne? Arabam bozulmuştu.
Onları ölümsüz yaptım. Hey çocuklar, sizi ölümsüz yaptım.
Arabam bozulmuştu. Bari buradan eşyalarımı.
Hey, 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 ben bir tane kahramanım. Sizi ölümsüz yaptım. Bu ölümsüz lazerim, bu da ölümlü lazerim.
Aa, arabamı gidip tamir edeyim. Sonra da arkadaşlar bunu çocuğuma, benim çocuğum bununla oynasın.
Olamaz, düşmanım geldi.
Ben de hemen arabamı yapayım. Ya da çocuğumu da alayım yanıma. Aa, bu ne? Aa.
Arkadaşlar eğer bu videoya 200 bin like gelirse, arkadaşlar bu videoya 200 bin like gelirse bunda marketçilik oynayacağız arkadaşlar.
Olamaz. Korktu beni de. O motorla beni.
Arkadaşlar
Arkadaşlarınıza iyi akşamlar demek ister misiniz?
Anne, anne bir tane daha.
iyi akşamlar.